Merhaba arkadaşlar, çok sinirliyim, konuya hemen gireceğim. İlk olarak Sasaeng bir grup saplantılı, beğendiği idollere karşı aşırı hareketlerde bulunan K-pop hayranlarına verilen isimdir. Bugün NCT'nin alt grubu olan WayV'nin çekim sırasında başına geldi. Ve Kun akıllılık yaparak kızın fotoğrafını çekip paylaştı. Ve bu kız sürekli her yerde NCT'yi takip ediyor, uçaklarına biniyor, işte fotoğraflar ve hayranların paylaştığı tweetler. Bu gerçekten iğrenç bir şey. Lütfen siz de wayv'ye destek olun, teşekkürler, sizleri seviyorum, öpüldünüz.